Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videoda da beraberiz. Ben e, dediğim gibi birçok konuda kendimi e, gözlemci olarak görüyorum. Hatta fahri, <laughs> trafikte fahri müfettiş bile olmak istedim. Ama sonra vazgeçtim. Fotoğraf çeker atarım dedim. Çünkü çok yanlış işler yapan insanlar var. Ama e, dediğim gibi şimdilik öyle bir düşüncem yok. E, ben şunu söylemek istiyorum bu konuşmamda. Geçen videomda e, saygı konusuna değindik. E, insanlarımızın yani toplum içerisinde ne kadar sıkıntılı hareketler yaptığı ve birbirlerine haklarını nasıl gasp ettiğini çok kısa da olsa e, sizinle paylaştım, konuştum. E, yani biz e, şunu gözlemliyorum. Bizim şehirlerimize bakıyorum. Yaşamış olduğumuz yerlere bakıyorum. Ve bu e, niye e, bizim şehirlerimiz aşağı yukarı hepsi birbirine benziyor? Bu şekilde de diğer ülkelerin şehirleri farklı. E, yani e, onu düşünüyorum. Sonra e, kökenimize iniyorum, genlerimize iniyorum. Biz Türk'üz, Türk toplumuyuz. Türk toplumu e, bence Türk insanı özel insanlar. Özel insanlar. İdare etmesi zor insanlar. Yani Türk'ü idare etmek çok zor. Yani kabına sığmıyor Türk insanı. Kabına sığmadığı için tarihe baktığımız zaman insanlarımız, atalarımız daha doğrusu bir yerde durmamış. Sürekli işte dünyada ses getirmişler kısacası. Toplumumuz yani yaşamış olduğumuz şehirler niye böyle dediğimiz zaman hemen size şöyle bir örnek vereyim. Biz işte genlerimizde e, obalar, çadırlar, her çadır, onun oluşturduğu küme, oba e, bir arada komün şekilde yaşamak bizim genlerimize işlemiş ki genlerimizde var zaten, göçebe bir toplum. Yani sabit bir yerde kalmaktansa e, evini yanında götürüp orada bir e, yaşam alanı oluşturup ulaşabildiği her şeye de yakın alanlarda kısa mesafede ulaşmaya çalışmış. Şimdi genlerimizde bu var bizim. Bakın şehirlerimize bakın. Küçüğünden büyüğüne. Hastanesi, okulu olan her yerin etrafı ev dolu.
Şimdi diyeceksin ki ya o evler vardı, okul oraya yapıldı. Ya evet, öyle de olabilir veya tam tersi de olabilir. Ben tam tersinin olduğuna daha çok kanat getiriyorum. Yani evler var bir yerde. Tabii okulda başka bir boş bir yere yapılıyor. Az zamanla onun etrafı dolmaya başlıyor. Sonra ne oluyor? İşte camisi oluyor. İşte, ee, işte otobüs durakları, marketi, eczanesi, şusu busu derken dar bir alana herkes sıkışmaya başlıyor. Ben büyüklerimden şöyle şey vardı. Şöyle söylerler. Derlerdi ki o bizim çok iyi evimiz. Niye dede evimiz çok iyi? Ya işte hemen evden çıktığım zaman, apartmandan çıktığım zaman pazar hemen arka sokakta. Hastane şu aşağıki yolda. Hemen gidebiliyorum. İşte market var hemen burada, e, çaprazımızda. İşte ne bileyim eczaneler var falan. Hepsi çok yakın. Çok güzel. Şimdi bunu sadece dedem düşünmüyor. Bunu müteahhitler de düşünüyor. Ve talep edenler de düşünüyor. Ne yapıyorlar? Herkes bir arada yaşamaya başlıyor ve e, şehrin bu e, saçma sapan mimarisi buna göre dizayn edilmiş oluyor. E peki devlet ne yapıyor? Devlet dediğim belediye. E, belediyeye devretmiş devlet bu işi. Belediye ne yapıyor? Belediye diyor, diyor ki yani siz bu işi bilmiyorsunuz diyor. Bu işi ben biliyorum diyor. O yüzden diyor önce bir bana bakacaksınız diyor. Bana baktıktan sonra diyor sen bunları yapabilirsin diyor. Çünkü ben biliyorum bu işi, sen bilmiyorsun diyor. Doğru mu? Yani teorik olarak doğru. E gerçekte böyle mi? Tam tersi. Onu yapan müteahhit, o evi yapan müteahhit, onu yapan işte ev sahibi, vatandaş, her neyse. Belediyeden çok mu biliyor? Aslında çok değil. Ama belediyeyi biliyor. Belediyeyi bildiği için zaten biz şu an yaşanmaz bir şehir hayatında bulunuyoruz. Olmayacak yerlere evler, binalar yapılmaya başlandı. Yani hep uzun zamandan beri yapılıyordu da şimdi devam ediyor. Mahallelerde, sokaklarda hiç boş yer kalmadı. Boş bir arazi, arsa, toprak kalmadı.
Yani bakıyorsunuz insanlar neredeyse üst üste yaşayacak. Nefes alamayacak. Şimdi belediye diyor ki ben diyor burayı imara açayım diyor. İmarın iskanını vereyim diyor. Buraya diyor insanlar bina yapsın. Neden? Bir, Türkiye'nin konuta ihtiyacı var. Değil mi? Yetmiyor yani. Çünkü hepsi domino etkisi var yani. Kira fiyatları artıyor, ev fiyatları artıyor. Çünkü arz olmayınca ne olur? Talep fazla olur ve arzın etkilediği her şey artmaya başlar. Talep çok. E talep artıyor. Diyor ki buraya ben müsaade edeyim. Ya olur mu olmaz mı buraya? Ya olur. Nasıl olur? İşte harç paranı ver, onu ver, bunu ver. Belediyemize ver. Belediyemizin gelir kaynakları artsın. Yahu belediyenin saçma sapan giderleri yüzünden devlet zaten dünya kadar bütçe veriyor size. Devlet bütçe vermiyor mu belediyelere? Ve bu her sene artmıyor mu? Bir de belediye kaynak kendisine aktarmıyor mu? Kaynağı bütçeden alıyor da bir de kaynak yaratmıyor mu? E, vatandaştan da alıyor. Emlak vergisi alıyor, bilmem çöp vergisi alıyor, işgal vergisi alıyor, tabela vergisi alıyor, bilmem ne başka bir sürü vergi, imar diyorsun, o vergisi de alıyor da alıyor. Gün sonunda ne oluyor? Kime ne faydası var? Para belediyeye gidiyor mesela. Gerekli gereksiz yerlere inşaatlar yapılıyor, imarlar veriliyor, yeşil alan kalmıyor, orası burası derken toplumdaki o yaşadığımız ortamı kendi elimizde bir beton yığını haline getiriyoruz. Bakın ben burada parti bağımlı konuşmuyorum. O parti iyi, bu parti kötü demiyorum. Hepsi aynı. Hepsi aynı. Siz hiçbir siyasi partide şunu duydunuz mu? Belediyeciliği yasasını düzeltelim. Burada çok büyük bir kaçak var. Ne oluyor, kim, ne yapıyor belli değil. Sayıştay gidiyor, denetliyor mu? Denetliyor. Evet, denetliyor. Hata eksik buluyor mu? Yeri geliyor ceza da veriyorlar. Birçok şey yapıyorlar. Yeterli mi?
Yani bu konuyu başka bir videoda konuşuruz. Daha da detaylı konuşuruz. Belediyecilik konusunu. Yani tekrar edeyim, ben particilik yapmıyorum. Umurumda da değil. Ben niye böyle bir toplumda bu şekilde yaşıyoruz? Onlardan gözlemlerim ve dertleri anlatmaya çalışıyorum size. Daha önceki videomda trafiği bir şekilde biraz bahsettim. Şimdi de toplumda yaşamış olduğumuz ortamı, çevreyi, şehircilik planlamasından bahsediyorum. Bakın gün sonunda ne oldu? Herkes bir yerde bir arada yaşamaya başladı, değil mi? Yaşadı ve hep bir şekilde üst üste binalar, yan yana binalar, işte e, olmayacak yerlere galerilerin açılması. Sokaklarda zaten araba koyacak yer bulamıyorsunuz. Bir de abuk subuk yerlerde otogaleriler, oto yıkamalar, e, nalburcular, nalburcu yanında mermerci, şehrin içinde bu mahallenin arasında, mahalle arasında. Adam nalburcu yapmış, mal indiriyor, kum getiriyor, çimento getiriyor, onu götürüyor. Yok tırlar geliyor, tırlar. Ya bakın, bu sadece bir yer, bir mahalle, bir ilçe, bir şehir için değil. Bu bütün Türkiye'nin aynı kaderi. Her şey bir arada olsun. Uzağa gitmeyeyim, elimin altında olsun. Hastaneye hemen şuradan ineyim. Pazara hemen buradan gideyim. Marketim şurada olsun. Diye diye hepimiz bir arada üst üste yaşar hale geldik. E ne oldu? Trafik bir karmaşanın ortasında kaldık. Araç bırakacağız, araç bırakamıyoruz. Oturduğumuz binanın otoparkı yok. Sokaklarda her yer araba dolu. Arabamın bir şey mi oldu, ne oldu? Bunun derdini yaşıyoruz. Trafik sıkışıyor. Ee, o kadar çok örnek var ki ben İstanbul'da yaşıyorum. Diğer şehirlere de çok gittim. Birçok şehirde de bulundum. İşte en fazla bizden sonra trafiği olan yer e, Ankara, İzmir, böyle büyük şehirler, işte Antalya falan. Tabii yoğunluk ne kadar fazla olunca yollar da bozuluyor. Yolların tamiratı, tadilatı. Yani böyle keşmekeş, e, böyle bir kaos ortamında çok yazık bir şekilde birbirimize e, hayatı zindan ederek bu şekilde yaşıyoruz.
Şehirlerimiz böyle olmamalı. Yurt dışına giden insanlar sadece orada düzen, işte sabit gelir bunun için gitmiyor. İnsanlar bakıyor sokaklara, şehirlere, bir yaşadığı ortama bakıyor ya. Ya biz bugün olmuş, bugün hala doğru düzgün bir mimariye sahip değiliz ya. Apartman mimarisinde apartmanlarımız Fransız balkonlu. Ne demekse Fransız balkon. Fransız balkonlu hala düzgün bir mimariye sahip değiliz ya. Okul yapıyoruz, dümdüz bina yapıyoruz. Cami yapıyoruz, dümdüz bir cami yapıyoruz. Apartman dairesi gibi cami yapıyoruz. Bakın bunları anlatacağım ben. Bunlardan bahsedeceğim. Yani nasıl bir toplumda yaşıyoruz? Nasıl bir yönetim anlayışı? Nasıl karar vericilerin böyle şeylere karar vermesi? İnanılır gibi değil. Söylemiş olduğum gibi e, binalar birbirlerine çok yakın. E, ara sokaklarımız veya sokaklarımız buna uygun değil. Ama e, bu böyle de hızlı bir şekilde devam ediyor. Kentsel dönüşüm yapılan bazı yerleri biliyorum. iki üç kat saçma sapan binalar, eski böyle kötü köhne yapılar. Onlar yıkıp yerine yedi sekiz katlı binalar dikiliyor. Ee, çok basit, basit bir örnek vereyim ben. Ee, Ümraniye, Ümraniye şehir, Ümraniye Araştırma Hastanesi'nin bulunduğu o bölgede bankalar, binaların olduğu karşı, karşıki semt var. Orası e, tam bir e, apartman çöplüğü olmuş. Oradan orayı şöyle biliyorum ben. iki üç katlı binalar vardı dediğim gibi köhne eski. Onlar yıkıldı. Kentsel dönüşümle yedi sekiz katlı binalar yapıldı. Tam modern binalar yapıldı. Modern binalar yapıldı ama bulunduğu e, şey e, toprak alanı çok yetersiz. Yani oraya o kadar yetmiyor yani. Ya sokağın iki şeritli değil böyle üç dört şeritli bir sokak olmalı ki o binaları yapacaksın, müsaade edeceksin. Ya da yedi sekiz kat müsaade etmeyeceksin oraya. En fazla dört kat beş kat müsaade edeceksin ki benim şahsi görüşüm bu kadar yüksek binalar değil. Şehir planlaması olmalı, üç dört katlı olmalı binalar. Yeri geldiği yerde işte pilot bölgeler, bazı özel yerler bunlar olabilir. Ama şehrin ekseriyeti böyle olmamalı. Bakın Bu videoda sadece şehirlerin durumundan size bahsettim. Şehirlerimizin neden bu şekilde yaşadığımızdan bahsediyorum. Toprak demek rant demek. O yüzden en ufak bir toprak parçasını bizim müteahhitler ve belediyeler, yani belediyelerimiz de müteahhit gibi çalışıyor zaten. Yani toplumsal altyapıyı hiçbir şekilde düşünmeden her yere imar vererek, hayatı, e, yaşam alanını keşmekeş haline getirerek ve bunun faturasını da hem vatandaşa hem devlete yükleyerek oradan alacağı bir harç bedeli veya işte her neyse, aksini düşünmek istemiyorum ama realite. Bunları alarak çok küçük kendisine bir kar sağlıyor ama topluma büyük bir yük getiriyor. Bunları da düşünerek bizim sil baştan yapmamız lazım ama nasıl olacak bu? Yani şehirler kurulmuş, hala da aynı saçma bir şekilde devam ediyor, ilerliyor. Özellikle bir İstanbullu olarak inanın bıktım. İnanın bıktım. Yani her gün bir inşaat, her gün bir e, kamyon arabası, hafriyat arabası, dozer, e, işte ne bileyim bu tarz şeyler, inanın artık görmekten bıktım. Kendimize çeki düzen vermemiz lazım ama nasıl vereceğiz? Yani bu şekilde baktığımda e, ben bir çeki düzen göremiyorum. Versek de nereye kadar, nasıl olacak bilmiyorum. E, bugünlük daha kafanızı çok fazla şişirmeden e, bu videomu sonlandırayım. Dediğim gibi bazı konularda biraz detaya giriyorum. Bazı konularda e, bazı konuları diğer videolara sakladım. Oralardan takip edersiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.